Selamünaleyküm arkadaşlar. Hülya'nın Köy Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. Biraz hastalığına uğraşıyorum da yine biliyorsunuz ben arada bir yıkılırım. Yine başım dönüyor arkadaşlar. Bu sefer bayağı bir tetikledi. Neyden tetikledi onu da bilmiyorum. Bu arada İstanbul'dan da geldik, görüyorsunuz zaten evimizdeyiz. Şöyle peynirim vardı arkadaşlar. Bu peyniri İstanbul'a bir peynir götürdüm. 3 kilo. 6-7 kilo da peynir getirdim bir İstanbul'dan. Amcam bir internetten peynir istemişler arkadaşlar. O da gelmiş, biraz böyle tadı tuzu yokmuş herhalde. Biraz da benim götürdüğüm yağlı peynir falan vardı. İşte ne güzel arkadaşlar, peynir de kar gibi. Onları hep torladım, topladım. Küpecik peynirini çok severler arkadaşlar. Peynir biraz fazla gelmiş. O yüzden de bana verdiler, sen küpeciye basar mı diye sordular. Ben de basarım, niye basmayayım dedim. Şu şekilde küpeciğimizi de görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu şimdi basacağım, döndüreceğim. Dediğim gibi biraz rahatsızım arkadaşlar. Kaç gündür yatıyorum vallahi, kafayı kaldıramadım. Da Cuma günü geldik ta şeyden, İstanbul'dan. 3-4 gün oldu geleli. Peynir de durup duruyor. Bu kadar peyniri de israf etmek istemedim. Dur dedim, kalkım yavaş yavaş. Basabildiğim kadarını basım. Geç başına oturdum, hepsini basarım da. Birazdan da Gülizar gelir arkadaşlar. Gülizar okula gitmedi. Başımda duruyor. Çünkü başım gerçekten çok dönüyor. Ayağına kalkacak hiç halim yok.
Anne Okulda bana da şey diyordu, okul öğretmen bize bir şey yaptıracak okulda diyordu.
Anne. İyi annem, yaptırsın. Şöyle iki çeşit peynir var arkadaşlar burada.
Yaramaz diye.
Burada yağlı peynir var. Biraz da yağsız peynir var. İkisini de birbirine şu şekilde güzelce kattım. Yazın amcam gelince yesinler. Babam da sever. Ben pek sevmem arkadaşlar küpecik peynirini. Şey oluyor böyle, biraz acımsı oluyor ya. O yüzden sevmiyorum. Da peyniri falan çok güzel olurmuş, hafif acılı. Vallahi yapacağım. Kim yerse, kime denk gelirse o yiyecek. Şöyle çörek otu atıyorum arkadaşlar. Çocuklar olsaydı sizlere yakın çekim yapardık da. Vallahi uzağa karşı tarafa tripodu ayarladım. O şekilde çekiyor. Dedim ha bir dedim video çekim dedim. Zaten bunun başına geldim. İnşallah şu anda kafam yine hafif hafif dönüyor da. İyice çok şiddetlenmeden bir an önce basacağım. Geri kendim atacağım arkadaşlar yatağa. Vallahi bu şekilde şöyle basıldığı kadarını, basım aldığı kadarını, kalanını da poşetler derin dondurucuya korum arkadaşlar. Şöyle.
Ağzına da benim inekler varken arkadaşlar basardık ya. Rahmetli annem bir yerden karın istemiş gelmişmiş. Normalde karını güzelce temizlerler şöyle. Ağzına kapak yaparlar. Bilenler zaten bilir. Ağzına güzelce kapak yaparlar, bağlarlar. O hiç hava aldırmaz, bir de döndürür arkadaşlar. Var. Evine asmış annem şu yukarı odaya, ekmek koyduğumuz odaya da şimdi karınından falan hiç uğraşamam. Çünkü takır takır kurudu, o suya ıslanacak. Belki de uğraşırım, bilmiyorum, bir bakalım, şunu bir halledim de. Bir basayım arkadaşlar da ondan sonra eğer o olmazsa da biraz hamur yoğuracağım. Ağzına kapak olaraktan kapatıp bir bezine bağlayacağım. Şimdi ellerimi bir yıkayayım gelip ondan sonra basalım. Recep sesini kıs annem telefonu. Bir yandan da şey koydum arkadaşlar, mercimek çorbası koydum diyorum.
Anne.
Yavaş yavaş kalktım. Gülizar okula gitti. Hemen gidip gelecek. Bugün staj var. Staja gitmedi de. Cuma günü çıktık ya arkadaşlar yola. Karneleri alın tatil gireceği gün çıktığımızda o güne de son gün şey koymuşlar çocuğa. Yazılı. O yazılıyı da yapmadan gittiği için anne gidin de yazılımı yapın gelin de öğretmen pazartesi günü geldi yaptırın demiş. O da şimdi gitti Recep'i yanıma koydu, okuldan aldı geldi. Vallahi bu şekilde basabildiğim kadar.
Anne peynir şimdiden mis gibi koktu.
Ya daha bu olunca daha güzel kokacak anne.
Allah. Aynı tar gibi kokuyor anne.
Şöyle dolduruyorum arkadaşlar. Belki iki tane olur. Bir tane daha küpeciğimiz var. Onu da basarım eğer iki tane olursa.
Anne.
Annem.
Hani yılbaşı tallar gelecek ya.
Hı.
Tar mis gibi kokuyor ya, aynı onun gibi.
Yok, hiç alakası yok. Çorbamız pişsin arkadaşlar. Az bir şey. Bir de tavuğumuz var. Gökhan'a birinin işini yaptıydı. O zaman tavuk vermişler, köy tavuğu. Onu kestik, buzluğa attıydık. Onu koyacağım. Çorbayı pişirip kalan hazırlamasını da Gülzar'a bırakacağım. Kendim atacağım yatağa. Şu anda biraz iyiyim. Normalde bayağı 1,5 senedir başım dönüyordu arkadaşlar. Gitmediğim doktor da kalmadı. Kulak burun boğaza gittim, nörolojiye gittim 3-4 kere. Çok şükür hepsi temiz çıktı da. Yine psikolojik diyorlar ya, bakalım psikiyatriye gideceğim cuma günü. Sonra randevuyu aldım. Bir gittiydim zaten biliyorsunuz. Da 6 ay kullandım bıraktırdıydı doktor.
Bir
Hapı tekrardan herhalde nüksetti. O yüzden bir daha gideceğim arkadaşlar.
Derdi veren Rabbim inşallah dermanını da verir.
Hı? Anne, neden un attın ondan sonra peynirleri atıyor?
Anne. Bu un değil anneciğim, peynirleri. Çörek otu attım. Güzelce basıyorum şimdi basabildiğim gibi. Bunu arkadaşlar basıyor. Küle döndürdük biz. Eski videolarımda da var. Küle döndürdükten sonra bir ay sonra bir ay duruyor. Rahmetli annem öyle öğretti bana, öyle gösterdiydi. Bir ay sonra tekrardan döküyor. Güzel bir havalandırıyor. Sonra tekrar basıp döndürüyor. Ondan sonra zaten bir ay daha durdu mu o güzelce oluyor. Ama peynir çok güzelmiş. Bayağı yağlı. Biraz eşkimiz sadece. Niye eşkili bilmiyorum. Oradayken zaten öyleydi. Hafif bir eşkimlik var. Bakalım onu da inşallah buna basınca gidecek. O yüzden zaten kupeciye basma sebebimiz de. Vallahi şöyle dolduruyorum. İnşallah iki tane olur diyorum da olur mu olmaz mı bilmiyorum. Küçük bidona basarım belki birini de. Çünkü bidona da basıyorlar. 5 kilo yağ bidonlarına da basanlar var. Bu şekilde de basanlar var. Bunumuz bu şekilde arkadaşlar. Babam da orada kaldı. Halamgilde koyduk geldik. Zaten babam için gittiydik bir nevi. Babam gidecekti. Hem onu götürelim hem de bir hafta çocuklar kafaları dağılsın diye Gökhan sağ olsun bizi götürdü. İstanbul'da bana hiç gelmiyor arkadaşlar. Oraya ne zaman gitsem mutlaka hastalanıp geliyorum. Şimdi yine hastalandım. Allah razı olsun, güzel ağırlıyorlar ama benim vücut kaldırmıyor İstanbul'u. Artık rahatlığımı kaldırmıyor diyeyim. Neyi kaldırmıyor bilemedik. Çünkü orada oturuluyor ya. Gökhan diyor senin rahatlık sana gelmiyor diyor. Koyda olacaksın, iş göreceksin sen diyor. Vallahi güzelce basıyorum gücümün gittiği kadar arkadaşlar ya. Babam olsaydı babam daha iyi basardı. Allah sen büyüksün ya.
Peynirimizi bastım arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Ağzı beraber güzelce peynirimizi bastım. Şu kadar kaldı, az bir şey. Bunu da ne yapayım? Poşetlesem de diyorum dolaba mı atsam? Yoksa bir kavanoza mı bassam arkadaşlar bunu da? Kavanoz olur mu? Kavanoza bassam da kavanozuna döndürsem cam ya bir şey olur mu bilmiyorum da. Şöyle bir kilo patlaklar da var. Onlara bassam ya da bunu dolaba atayım. Bunu da keke böreği kullanalım, yiyelim. Pek de kalmadı zaten, az kaldı. Neyse ben bunu poşetleyeyim arkadaşlar. Bunu derin dondurucumuza atalım. Bunu kendimiz yavaş yavaş yiyelim. Şunu da döndürelim. Evet, kupeciğimiz bu şekilde basıldı arkadaşlar. Vallahi gücümün gittiği kadarını bastım. Tabii ki bir erkek gücü olsa daha iyi olur. Daha iyi basılır. Daha belki de bunu hep aldırırdı babam olsaydı. Ben ancak bu kadar bastım. Bu kadar gücüm gitti. Neyse ağzını da yapalım. Ondan sonra da döndürelim beraber. Şöyle bir bez kestim arkadaşlar. Şöyle göstereyim, sert.
Ana bu babamın değil mi?
Şöyle bir hamur yoğurdum.
Ana bu babamın değil mi?
Yok annem, abini kestim. Tuzsuz arkadaşlar. Sadece suyla yoğrulmuş bir hamur. Şöyle güzelce açıyorum. Kapak kadar olacak şekilde. Bunu güzelce ağzına kapatıyorum arkadaşlar. Peynirimiz hava almayacak. Tam oldu. Tam yoğurmuşsun hamuru da. Peynirimiz bu şekilde basıldı arkadaşlar. Bakın hamurumuzu. Normal hamur. Kulak memesi kıvamında diyelim. Şöyle güzelce yoğurdum. Bunu şimdi ağzına şu şekilde şöyle güzelce kapatıyorum. Şöyle üstüne bastıralım biraz, içine gömülsün. Hava aldırmasın arkadaşlar. Maksadımız o. Evet. Bunu da şimdi ne yapıyorum? Şu şekilde şöyle kapatıp hemen şunu da kenarına bağlayacağım arkadaşlar. Onu da uzak çekimden yapalım. Biraz büyük kesmişim arkadaşlar. Bu olsun. Şöyle ayarladıktan sonra yine tekrardan keserim ben bunu. Bunu yaptıktan sonra şu şekilde şöyle ağzını güzelce bağlayacağım. Bayağı bir sıkı bağlıyorum arkadaşlar.
Evet. Valla sıkıca bağladım. Şimdi bunun fazlalığını keseceğim. Bu şekilde arkadaşlar bakın şöyle kupeciğimiz hazır. Şimdi bunu ne yapacağım? Aşağı indireceğim. Kulün içine döndüreceğim arkadaşlar. Kimi kuma döndürüyormuş. Biz hiç kuma döndürmedik. Hep kule döndürürdü rahmetli annem. Şöyle ters bir şekilde kule döndüreceğim arkadaşlar. Etrafını kulden kapatacağım. Azıcık da üstüne koyacağım. Bu böylece kalacak. Tamam.
Lan onu dök, dök onu.
Getir onu.
Onu dök bakayım bir.
Tamam dur dökeceğim ama.
Dök onu Dök.
Arkadaşlar amam geldi.
Şöyle dökeyim de o da iyi durmuyor.
Bir ama getir bana süpürüm öyle. Kupecik basacağım deyince kulü tarif ediyor bana. Şu şekilde kul getirdim Gülizar'a.
İyi değil mi kül?
İyi iyi.
Bir bu kadarını buldum işte altlardan.
Bir ama.
Heh, azıcık dişi.
Dur bırak bak.
Dönen neydi? Azıcık çukurlaştı. Azıcık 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 çek. Tamam buraya gelmesin. Tamam. Yeter yeter.
Bismillahirrahmanirrahim. Dönmez bu ama dönmez.
Ne?
Dönmez. Bir.
Arkanlarını kanından ağrıp dök. Ya işte götüne koy.
Koyacağım. Hey, annem de öyle dedi.
Ha, iyi ettin valla. Okul orada dursun da alın döndürün gelsin. Kelleni biliyorlar ya.
Hep mi kapatıyorsun üstünden ağrı?
Yok bu kadar.
Baş tarafını koymuyorsun, o da aşağıdan yukarı doğru oluyor değil mi?
Şöyle derdi anneanne, şöyle derdi.
Dönerse belli olur var ya bir yana mılıkı verir.
Bir tane daha şöyle üstüne koydu.
Tamam.
Heh, tamam. Bu dönmez ama bak.
Hala dönmez, nasıl dönmez? O suyunu yok.
Böyle azıcık.
O hörtleyince şöyle dışına çıktım küpranıkı dönüvermiş.
Yok yok inşallah dönmez.
Söktük küpranıkını. Ha. Seninkinin suyu yok. İyi öyle dursun.
Yok yok iyi bu.
Tamam. Acırsa acır gel.
Tamam. Tamam. Kupeciğimizi döndürdüm arkadaşlar bu şekilde.
Şu ellere bana yağmadan koy.
Tamam.
Pancarlarını al pancarlarını.
Poşetini mi Gülizar?
Kuva verecek ya kuvanın içine koyan.
Tamam. Amam da bize gelmiş arkadaşlar. Hoş geldiğimize.
Büyük o büyük.
Olsun al bir şey olmaz. Şu pancarları pişirsen kaynat.
Kaynattım da kuşku yedim iyi.
İyi ah sen seven ye.
Hemen.
Eskiler böyle şeyleri severler.
severim, çorba. Çorba istiyorum.
He.
Hemen.
Bu şekilde arkadaşlar kupeciğimizi.
Kuvasını da ver.
Arkadaşlar peynirimizi yaptık. O işi bitirdik. Tabii ki bu videoyu da 3-4 gün sonra açtım. Biliyorsunuz biraz rahatsızım söylemiştim. Pek kalkamıyorum gitti yattığım yerden. Şu baş dönmesi beni mahvediyor. Doktora gittim, ilaç verdi. İlaçlarımı kullanıyorum arkadaşlar. O şekilde bugün kalktım zar zor İstanbul'a komşumuzun biri gidecek. Ben de çubuk kestireceğim arkadaşlar, onu unuttum. Gerçi unutmadım da kalkamadım. Kalkamayınca da kestiremedim. Annem.
Giderken ben beraber nerede çorap alalım mı?
Tamam hadi. Ondan sonra sizlere de göstermek istedim arkadaşlar. Motorla şimdi biz eski yani kendi evimin yanında komşum var. Onlar çubuk okullar arkadaşlar. Onları da sizle paylaşmak istedim. Şu şekilde asmadan çubuk koparacağım. Koparmasam da zaten işte yerde var. Sizler de biliyor musunuz bilmiyorum. Yeni doğan çocuğa biz çubuk okuduk arkadaşlar. Gözünde çubuk çıkar. Belki gençler bilmez de yaşlılarımız bilir. Şimdi şunu aldım. Şöyle göstereyim sizlere. Amcamın torunu oldu. İstanbul'da biliyorsunuz. Onun gözleri hastalanmış. Bana söylediler. De ben gelmeden söyleseydiniz kestirir getirirdim dedim. Bu çubuğu oku diyor arkadaşlar biz. Ama herkes okuyamaz bunu. Sadece belli bir kişiler okuyor. Bizim burada mesela kutmu okuyanlar var, termi okuyanlar var. Ondan sonra böyle işte çubuk okuyanlar var. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Şimdi gidiyor. Oraya varınca da çekerim sizlere. Geldik arkadaşlar çubuk kestirmeye. Okutmaya. Nenem okuyacak inşallah.
Cümlemize. Kimin çocuğu?
Yıldır emmimin, Canın emmimin diyor. İkisinin de torun oldu ya. Bizim Esra'nın.
İyi iyi kızım iyi.
Bertan adı da çocuğu.
İyi maşallah.
Gözleri şiitmiş yazık da.
Çapaklanmış.
He, çapaklanmış da Esra bilememiş. Nereden bilsin yazık. Da ablam bilmiş. Hülya'ya deseydik çubuk okur diye.
İyi.
Ben de niye demediniz dedim. Okudur getirirdim dedim. De Güldan abla gidiyorum ya bugün.
İyi.
Okudum da ona.
Aman o iyi oldu mu hastalığı yazık.
Bilmem kalan iyi mi kötü mü? İyi inşallah.
Allah cümlenin iyiliğini versin kız.
Amin.
Pek severim ben avradı.
Ondan salın.
Kaza as versinler. Evvel yakılırdı.
Önceden yakarlarmış arkadaşlar bunu çocuğun adına okuttu mu yakarlarmış.
He. Ha? He.
Külünü de kreme karıştırırlarmış.
Sürme gibi çekerlermişmiş.
Çocuğun gözüne sürerlermiş. Şöyle de geçer.
Hincik yok.
Beni bastım nene.
İşte diyorum hinci yok diye.
He, hep de sana okuttuk.
He.
Zaten de.
Evvel abam okurdu. İşte ben okuyorum.
He, Ayşe nenem okurdu.
He.
Elini sana verdi gitti.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, amin. Bismillahirrahmanirrahim.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. El benden sebep Allah'tan. Al
Öyle, sağ ol, Allah razı olsun. Bu şekilde arkadaşlar evlerini asacaklar.
Evet.
Çocuğun inşallah gözündeki geçecek.
Geçecek.
Gözünde böyle çıbık gibi beyaz bir hastalık çıkar arkadaşlar.
Evet.
O da gözünü kapatır, kapanır gider. Doktora götürürük. Bizlerin çocuklarında da çıktı. Bizim çocuklarda daha doğrusu.
Böyle bizim Ali'nin öleni rahmetli Murat'ın da gözünde böyle çıkmış. Abama demiş ki, aba demiş, biz her yere götürüyoruz da gözü yormuyor kız demiş. Abası gibi kör olacak demiş.
He, bilemiyorlar.
Abam buradan çubuğu keser şöyle sokar. 2 ay sonra abama telefonu. Aba der, kes, geçti kız gözü doktordan.
He. İşte doktordan geçmiyor değil mi bunu?
Bunu evde iyice sıklar ipliğine.
Bunu ben sıkılarım evde şöyle de.
He.
Ben bu da aynı. Ben şunlara da rahmetli annem kestirdi sana da.
He. He.
Şuna da Burgaz'daydım ya. Ana gözleri kapanıyor, çapaklanıyor.
He.
Doktora götürüyorum, damlama veriyorlar. Geçiyor. 2 gün sonra girip geliyor.
Şimdi benim şeyde bir de telefonda var.
He.
Şimdi Kayseri'de mi Ankara'daydık taze meyveyi.
He.
Boşa geçirdik de yalan dünyayı Hamza'yla oturup bakarız.
He. Öyle.
İyiydi. Allah yandım diyene de rahmet eylesin.
Amin.
Vallahi.
Amin inşallah.
Kötü komşuluk şey yok.
Öyle. Ne diyorsunuz, ne yapıyorsunuz, iyisiniz?
Vallahi bilmiyorum ya. Biz de iyi işte.
İyi, Allah iyilik versin. Hadi gidelim.
Bir çay içsek.
Sağ ol. Daha çay kaldırdık, daha bulaşığı da yıkamadık. Şunu Gülden ablaya teslim edin.
Gökhan'ıma da çok çok selam söyle.
Aleyküm selam.
Onu pek severim.
Gidiyor arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> O da çalışıyor, bir önce gittiler de. Gel oğlum hadi gidelim.
Çalışsın, çalışsın. Vallahi severim. Oğlum gibi severim.
Gel anne. Hadi gidelim. Hadi yürü bakalım.